Herkese merhaba. Toz torbası süpürgeleri mucidi James Dyson, Dyson Cinetic Big Ball Absolute 2 modelini sizlere tanıtmaya çalışacağım. Elimden geldiğince net ve açık olacak videomuz. Şimdi beraber bakalım. Kutumuzu açalım. Kutumuzun ilk açtığımızdaki kutunun içi bu şekilde. Evet, tek tek çıkarıyoruz aparatlarımızı. Mini turbo fırça, motorlu. Parke aparatı, ince ve naylon, atkılı değil ama narin. İnce ince fırçaları. Turbo halı fırçası, motorlu. Ve bu aparat gerçekten muhteşem bir aparat. Pnömatik dediği, yani yüzeye göre kendisini ayarlayan, vakumlamasını da ona göre ayarlayan, dünyada bence tek olan özel bir aparat. Aparatları hortuma üzerine tutmak için koltuk ve perde fırçası aparatı, ince kenar, kıyı kenar aparatı. Burada da bir fırçası var. Bunu da çıkaralım. Evet. Buradaki fırçasıyla bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu da çok güzel. 360 derece dönebilen, hortuma takacağız birazdan, tabancası. Gerçekten yani aparat zengini bir makine diyebiliriz. Teleskopik borusu. Ve makinemiz. Gerçekten çok heybetli görünüyor. Başka bir şey kalmasın makinemizin içinde, bakalım. Kullanım kılavuzu maşallah. Yemek kitabı gibi. Evet. Ve Dyson Absolute 2 karşınızda arkadaşlar.
Takması çıkarması bakın çok basit. Haznenin çıkarması. Şuradan bastığınız zaman anında çıkabiliyor. Ve boşaltması da çok kolay. Buradan aşağı doğru çekiyoruz makinamızı. Evet, şimdi öncelikle hazneyi çıkarma ve temizliğinden biraz bahsedelim. Şuradaki düğmesine bastığınız anda hazne hemen çıkıyor. Hatta bastıktan çıkardıktan sonra tekrar ileriye doğru bir kademe iterseniz haznesini bu şekilde boşaltabiliyorsunuz. Yani aslında şöyle çöp kovasını oraya götürdünüz, anında boşaltılabiliyor. Böyle yapıp tekrar eski haline getiriyoruz. Takması gayet kolay. Evet, bakın takıldı gördüğünüz gibi. Altına oturtup sonra üstüne oturttuğunuz zaman anında takılmış oluyor. Hemen kablosuna bakalım. 10.6 metre, yani 10 metre 60 santim bir elektrik hortumu var. Onun dışında haznesi 1.7 litre, 150 Air Watt diyorlar. Bu Air Watt'ın açıkçası hani neye göre belirleniyor ben çok tam bilmiyorum ama yani çekişinin iyi olduğu her halinden ve bütün yorumlardan belli. Şimdi hortumu takacağız. Hortumun girişine. Hortumu takarken kırmızı mandalı çok basit bir şekilde tık ettiğimiz zaman gitti. Üstüne hemen aparatımızı takıyoruz. Bunun da takılması gayet pratik. Aynı Lego gibi, yapboz gibi yapmışlar. Şuradan bastığınızda da boru uzuyor. Evet, borunun ucuna en önemli konudan bahsedeceğim şimdi size. Hava akımının bu makinede tam 35 tane, 35 küsür tane siklon var. Bu siklonların her biri ayrı ayrı çalışıyor ve büyük bir girdap yaratıyor içerisinde. Dolayısıyla makineyi çalıştırdığımız anda ses çok az, hava akımı muhteşem, yani çok iyi çekiyor. Bakın muhteşem. Emiş gücü önemli değil diye daha önceki videolarımda belirtmiştim. Bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan bu. Hava akımının hiç tıkanmadığı iddia ediliyor ve doğru. Bu makinenin kullanımı esnasında bu kadar az sesle çalışıp ve hava akımının bu kadar da güçlü olması gerçekten önemli. Hortum testimizi yapıyoruz. Bakalım hortumumuz beyazlaşacak mı? Bu arada bunu anlatırken biraz size aparatlardan bahsedeceğim. Muhteşem aparat. Evet. Şimdi aparatları aynı Lego gibi hepsi birbirine geçebiliyor. Yani uzatma boru araya taktınız. Makineyi uzattınız. En ucuna 360 derece aparatı takıp bunun ucuna takacağınız herhangi bir şeyle uzanamadığınız yerlerdeki bütün kirleri temizlemeniz mümkün.
Mesela böyle o tarafta bir şey temizleyeceksiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu çıkardınız. Bunu hortuma taktınız. Bu şekilde uzattınız. Böyle yapabilirsiniz. Tamamen sizin kullanım gerekliliğinizle doğru orantılı olarak makinemiz Lego gibi bütün parçalar birbirine takılabiliyor. Evet, klasik testimizi yaptık. Hortum beyazlaşacak mı? Yani plastiğin kalitesi nasıldır diye ben emindim. Ama yine de beraber bakmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi hop, çok kaliteli bir hortumu var. Hemen kendine geldi ve hiçbir şekilde bir iz, bir kırılma, bükülme olmuyor. Gelelim diğer aparatlarımıza. Bu kıyı kenar sabit aparatı. Kıyı kenarları temizlerken isterseniz şunu uzatıp ucuna kadar bu şekilde toz alıp arada da bir şey varsa bununla alabilirsiniz. Bununla da dip köşe aparatı. Bu koltuk ve perdeleri temizlemek için. Perdeleri temizlerken araya uzatma borusunu takabilirsiniz. Koltukları bununla temizleyebilirsiniz veya merdiven temizleyebilirsiniz. Bunun dışındaki bu aparat gerçekten muhteşem. Eskiden bu opsiyoneldi. Fakat artık opsiyonel değil. İçinden çıkıyor. Bu flex aparatı. Bakın bu böyle kırılabiliyor. Yani kalorifer peteklerin arası veya vesaire. Bunu takmadan da temizleyebilirsiniz. Ucuna bir fırça takarak da temizleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten muhteşem bir aparat. Uzun yerlerdeki aralıklardaki pislikleri temizleyebilmek adına. Evet, onun dışında gene bunun ucuna takarak şu fırçayı çıkarıp bu aparatla da diyelim ki üst tarafta bir şey var. Şuradan uzatıp borunuzu bununla yan olarak bakın şuradaki fırçayla tozu alıp aynı zamanda içindeki deliklerle bütün pisliği yukarıdan temizleyebilirsiniz şu şekilde. Şöyle. Bu gerçekten çok güzel ve çok kullanışlı bir aparat. Bu makinenin içerisine elektrikli modellerde olabilecek bütün aparatları koymuşlar. Bir tek sadece sert zemin temizleyen Fluffy'de olan bir fırça var. O bunda yok. Ama çok da ihtiyacımız yok çünkü parke aparatımız var. Parke aparatı muhteşem. Kavisleri ve öndekileri kesik kesik olması hava akımını düşürmeden temizlik yapmanızı sağlıyor. Evet, geldik halı fırçasına. Halı fırçası motorlu ve kendiniz çok rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Bununla ilgili ayrıca bir temizlik videosu da çekeceğim. Kirlendikten sonra, makinemizi kullandıktan sonra. Ancak bu halı fırçası halının arasını, tüylerin arasını fırçalayarak tek tek pislikleri temizlemeye yarıyor. Gerçekten muhteşem bir aparat.
Evet, geldik Triangle dediği. Aslında bu da yuvarlaktı eskiden. Şimdi bunun içine iki tane böyle döner fırça koydular. Bunun sebebi ise hiçbir şekilde saç ve tüy buna takılmıyor. Bu özellikle evde evcil hayvanınız varsa ve ya da koltuklarınız tüy topluyorsa, toz topluyorsa muhteşem bir şekilde temizliyor. Buradan zaten görebiliyorsunuz çektiği tozu da pisliği de. Ve motor var içerisinde. Bunda da motor var. Gelelim dünyada bir tek Dyson'da olduğunu bildiğim pneumatik dediği, pneumatik dediği özel bir fırça. Buradan hava akımını ayarlıyorsunuz siz isterseniz ama mühim olan burada yüzeye geçtikçe yüzeydeki duruma göre kendisi vakumlamayı ve vakumlamanın içerisinden çıkaracak olan fırçaları kendi ayarlıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani koltuktan, halıdan taşa mı geçtiniz? Bırakın, o kendi kendine ayarlayacak. Özelliği kendi kendine ayarlaması. Çok önemli bir konu bu. Bu bir tek Dyson'da var. Başka hiçbir makinede ben böyle bir aparat görmedim. Yani Dyson sadece makineyi geliştirmekte kalmıyor. Aynı zamanda aparatı da geliştiriyor. Evet, çekiş gücüne isterseniz şöyle kısaca bir bakalım tekrar. Hava akımı gayet iyi. Sesi yok denecek kadar az. Bakın siz de rahat rahat konuşabildim. Onun dışında makinenin içerisindeki filtre sistemi artık kutuda veya herhangi bir yerinde HEPA yazmıyor ama yıkanabilir veya değiştirilebilir bir filtresi yok. Sadece temizlemeniz gereken bir hazne var. Dyson yapmış, her parçasını içine koymuş. En iyi modeli şu ana kadar bence gelmiş geçmiş eski Animal'lardan vesairelerden en iyi modeli Absolute 2. Kesinlikle öneriyorum. Muhteşem çekim gücüyle evinizde en iyi yardımcınız olacak. Koltuk fırçası, büyük halı fırçası, halı turbo fırçası ve çift yönlü aparatı, parke aparatı. Yani daha ne olsun, yok üstüne yok koymuşlar. Lütfen sorularınızı cevaplamam için yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler.